Agalar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda sizlere mantıksal operatörlerden not yani değil operatörünü anlatacağım. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve bu dili öğrenmenin keyfini çıkarın. Şimdi agalar, boolean sunny isimli bir değişken tanımladım. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Boolean'ı kullanmak için std bool kütüphanesine eklememiz gerekiyor. Şimdi burada bir if else durumu hazırladım. Sunny eşittir true ise hava güneşliği printlesin bize. Eğer değilse hava bulutluyu printlesin. Bunu bir kaydedip çalıştıralım. Hava güneşliği bize printledi. Şimdi bu true'yu başka nasıl kullanabiliyorduk? Buraya bir diyebiliyorduk veyahut da direkt sunny diyebiliyorduk. Tekrardan bunu çalıştıralım. Hava güneşli dedi. Bunu false yapalım. Tekrar çalıştıralım. Hava bulutlu dedi. Şimdi bunu tekrar true'ya getiriyorum ve not operatörünü anlatmaya başlıyorum. İlk önce if'imizi hava güneşliden bulutluya çevirelim. Ardından else'imizi bulutludan güneşliye çevirelim. Şimdi biz koşulumuzda sunny'nin false ya da true olduğunu belirtmeden sadece sunny yazdığımız zaman koşul sunny eğer true'ysa çalışacağım diyor. True değilse else'e geçeceğim diyor. Biz eğer bunu bu şekilde yazıp ama true değil de false almasını istiyorsak not yani değil operatörümüzü kullanarak başına ünlem koyuyoruz. Bunu yaptığımız zaman if yani eğer sunny false'sa bize bunu printlesin, eğer true ise bunu printlesin oluyor. Çalıştıralım. Hava güneşli dedi. Neden? Sunny'miz true. Koşulumuzda sunny eğer false'sa bize hava bulutlu desin. Eğer bu koşulumuz yanlışsa else geçsin. Şimdi sunny'yi false yapıyorum. Kaydedip tekrar çalıştırıyorum. Ve hava bulutlu dedi. Yani not operatörümüz bu kadar basit. Tersine çevirmek istediğimiz koşulumuzun başına ünlem koyuyoruz ve not operatörünü kullanmış oluyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Bu videoluk bu kadardı. Kodlar yorumlarda var. Bir sonraki videoda kendi fonksiyonumuzu yazmayı öğreteceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.